Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değinmeye çalışacağız. Hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Chiliz Coin'in teknik analizine geçmeden önce arkadaşlar hatırlatmamızı yapalım yine. Bizim süper teşekkür butonumuz aktif durumda arkadaşlar kanalımızda. Videonun altında sağ tarafta erişim sağlayabilirsiniz buradan. Süper teşekkürden satın alarak bize ve kanalımıza destekte bulunmuş olabilirsiniz dostlarım. Chiliz analizine geçecek olursak da güncel fiyatımız 0.1445 seviyesinde ve bizim 1435'te de desteğimiz var. Dün burası dirençti ve ondan önceki günlerde de deneme sonrasında kıramadığımız bir direnç seviyesiydi. Yani önemli bir direnç görevi görüyordu. Dün itibariyle bu seviyeyi kırıp üzerinde tutunumu sağlamayı başardık. Kilit bir direnç kırıldı diyebiliriz arkadaşlar. Bugün itibariyle de şu anki geri çekilmede bu kırılımın retestini yaşıyoruz. Retest sonrasında eğer kapanış bu şekilde gerçekleşirse, yani tekrardan 1435 seviyesi üzerinde tutunum sağlanmayı başarılabilirse yükselişteki bizim ilk hedefimiz 1544 seviyesi olacaktır. Önemli bir dirençtir burası da. Kilit bir dirençtir arkadaşlar. Ana yükselişi getirecek direnç seviyesidir. Kırıp üzerinde sağlayacağımız tutunum 1704'ü. Kırabildiğimiz takdirde ise arkadaşlar yükselişin boyutunun 2000, şöyle hemen açayım, 2785 seviyesine kadar gelme potansiyeli olduğunu söyleyebilirim sizlere. İlk önemli direnç seviyesini kırdık dostlar. 1435'i şu an için retest yaşıyoruz. Bu seviyeye denedik. Altına herhangi bir kırılım gelmedi. Yani iğneli bir şekilde gelse de şu an için üzerinde tutunum sağlıyoruz. Bu şekilde gelebilecek kapanış olası hacimlenmeyle birlikte arkadaşlar 1544 seviyesini getirecek bizlere. Bu seviyeleri aklınızda tutun. 1544 seviyesini kırmayı başarabilirsek dostlarım ve üzerinde bir tutunum sağlayabilirsek 1704'ü takipte kalacağız. Burası da önemli sayılabilecek bir direnç seviyesi. Kırmamız durumunda 2785'e doğru sert bir yükseliş hareketi Chiliz Coin'de bizleri bekliyor olacaktır. Aşağı yönlü hareketlerde ise arkadaşlar tekrardan 1435 nasıl ki öncesinde önemli bir dirençse şu an için ise önemli bir destek seviyesi. Altına kırar ise olur da günlükte orta Bollinger Bandı takipte kalınacak. Şu an için 1366 seviyesinde orta Bollinger Bandımız. Tepki vermesi durumunda herhangi bir problem yok. Tepkiyi veremediği takdirde kısa vadeli geri çekilmelerde 1261 seviyesi.
Altına kırması durumunda ise dostlarım tekrardan 800'lü seviyelere bir geri çekilme yaşanma olasılığı var. Tabii ki buna Bitcoin'in hareketleri de etki edecektir. BTC şu seviyelerdeyken veya işte yatay bantta hafif bir yükseliş trendi içerisindeyken herhangi bir problem yok. Böyle bir geri çekilme gelmez. Fakat Bitcoin'de saçma sapan 3000, 4000, 5000 dolarlık geri çekilmeler yaşanırsa Chiliz Coin'de de dostlarım 800'lü seviyeler gelir ki gelmedi geçtiğimiz dönemde. Bu düşüşte, bu geri çekilmede gelme potansiyeli var. Ancak BTC tarafında herhangi bir problem olmazsa Chiliz 1435 seviyesi üzerinde tutunduğu takdirde herhangi bir problem yoktur. Oluşabilecek hacimlenmelerde kısa vadede arkadaşlar 2700 seviyesine kadar yükseliş yaşama potansiyeli taşıyor. Onun dışında Chiliz için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.